Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Herkese merhabalar. Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda en güzelinden, en özelinden, en orijinalinden güzel bir sütlaç yaptım. Umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Hadi şu.
Sütlaç yapımı için kullanacak olduğum malzemeler 1 litre organik sağma süt. Tabi pastörize süt de kullanabilirsiniz. 250 gram toz şeker, yarım çay bardağı pirinç, 45 gram nişasta, 1 adet yumurta sarısı. Önce pirinci suda haşlıyorum. Ardından sütü tencereye döküyorum. Toz şekeri döküyorum. Pirinci yarım haşlamış olduğum için pirinci de döküyorum. Eğer pirinci tam haşlarsanız lapa olursa daha sonra ilave edin arkadaşlar. Eğer diri ise biraz baştan ilave edebilirsiniz. Ve yumurta sarısını ilave ettim. Böyle güzelce karıştırıyorum ve ocağın üstüne alıyorum. Süt ve diğerleri ocağın üstünde kaynamaya bıraktım. Nişastayı da bir çay bardağı suyla, dilerseniz sütle de açabilirsiniz. Benim sütüm organik süt olduğu için yoğun. Ben suyla sübye yapacağım. Zaten genelde suyla yapılır da. Nişastayı güzelce bir sübye yapıyorum arkadaşlar. İçerisinde böyle sertleşmeler oluyor. Onları mutlaka ezin. Tamamen homojen hale gelinceye kadar böyle çırpın arkadaşlar. Eğer nişasta karışımı biraz durursa tezgahınızın üstünde tekrar topaklanma yapacaktır. Tekrar karıştırıp o şekilde ilave etmek gerekiyor. Sütü taşırmadan bu şekilde 2-3 dakika daha pişirdim. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğum nişasta sübyesini vereceğim. Sübye altına çökmüş. Daha önce de demiştim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum tekrardan. Çünkü tekrar taşlaşma yapıyor karıştırmazsanız. Şöyle güzelce karıştırıyorum tekrar. Evet. Şimdi sübyeyi yavaş yavaş verip karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyorum.
2 dakikada nişastayla pişiriyorum. Ardından kaseler alıyorum. Pişirme işlemi tamamlandı. Şimdi kaselere dolduracağım. Tepsinin dibine biraz su dolduruyorum arkadaşlar bu şekilde. Önceden ısıtılmış fırında 250 derecede pişirmeye veriyorum. Üstleri kızarıncaya kadar. Sütlaçları pişirdim. Oda ısısına geldikten sonra süsleyip dolaba koyacağım. Ardından afiyetle yiyilebilir arkadaşlar. Ben süslemek için kavrulmuş pirinç fıstık kullanacağım. Pirinç fındık pardon. Dilerseniz ceviz, fıstık, neyle süslemek isterseniz onunla süsleyin arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerle yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sanal fırında kalın.
Sigari.